Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sence ne yapacağız? Dev alışveriş yapacağım arkadaşlar. Aa, dans yapmayı unutmuşum. Hadi o zaman başlayalım. Çok güzel. Çok güzel olacak arkadaşlar ve bu üç yumurtayı arda arda açıyoruz. Onun için özel bir shorts videosu gelecek. Hadi o zaman arkadaşlar. İlk öncelikle günlük ödülümü alacağım ben. Altın kazanmamız lazım. Her şey paramızın yetmesi için. Ve elmasımızın yetmesi. <gasps> 201 elmasım var. İlk defa kendi kendime 201 elmas yaptım. Bu gerçek paralı arkadaşlar. Çevirdim ben. Bunu açtım ben bugün. Çok boş şeyler çıktı. Ne çıktı da bilmiyorum. Elmas aktaralım. Oo arkadaşlar. Elmaslarım dizisi. Arkadaşlar çok mutluyum. 203 elmasım var. Hatta ilk defa kendi başarılarımla 203 elmas yaptım. Bakar mısınız? Uzun videolarım az izleniyor. Shorts videolarım daha da çok izleniyor. Ama olsun. Hadi o zaman açalım kız açalım. Bedava hazır. Kaplan çıktı ya. Artık kaplanın benim için modası geçti ya aga be. Bunu açalım. Wow. Parfüm çıktı. Tekrardan açalım ve <gasps> gotik kedi çıktı. Huysuz. Allah kahretmesin. Ya çok kötü dost yuvalarım kaldı. Arkadaşlar. Hadi o zaman dev alışverişimiz başlasın. <laughs> 5 tane mi alsam 200 elmasa? Yok. Ne kadar da? Ne kadar?
Ay keşke sakızını gerçekten de verseler. Bu saçtan güzeli yok ama sallanıyor güzel. Ama arkadaşlar tabii ki de beğenmedim. Hem güzeli yok hem de beğenmedim ya. Arkadaşlar alıyorum. Almayacağım ya. Boş ver, yoldaş alayım. Yok ya da alayım ya. Alayım mı? Aldım. Evet şimdi deneyelim. Arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar hiç istemiyordum almak. Zorla aldım. Elmasım bitti. Elmasım gitti. Ay altın ya. Of. Olmaz ki böyle olmaz. Ne var be? Arkadaşlar dur ya. Sabah yapayım. Zaten Allah kahretmesin. Ve tırırırım. Bunu aldık yani biz arkadaşlar aldık. Allah kahretmesin. Tamam. Bu ne ya? Ya bu saç hiç ona uydu mu? Saç boyasını mı değiştireceğim ben ya? Boyası da olmuyor aman tanrım.
Bir tık ayakkabı kalsa. Of. Allah kahretmesin. Geçen hiç istemeden aldım. Of. Param bitti ya. Haksızlık. Aa, özel dünya sandım. Hadi bunu geçmeye çalışalım. Ben her gün bunları geçmeye çalışıyorum. Şuradan başlıyoruz. 2019'da PKX'de böyleymiş. Şey logosu. Logosu hiç gelişmemiş. Vallahi iğrenç hali ve 2019'da da böyle bir güncelleme de gelmiş. Iy. Bu ne? De güncellemesi olduğu da belli değil. Allah kahretmesin. Ay. 2020'nin logosu. En azından azıcık bir güzel ama bu ne? Ne orada logo? Bu iğrençlik. Hiç konuşmak istemiyorum. Bu ne? Allah kahretmesin. Çok kötü güncellemeler varmış. Hiç de geliştirmemişler. Ay. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Benim bir en azından güzelmiş. Yani daha da çok gelişmiş ama. Bu ne? En azından azıcık güzelmiş ama çok saçma geldi bana. Oh, 2022'de. Bu ne ya? Çok saçma bir logo karşınızdaydı. Oy. Bu ne?
Ha, güncellemeleri değil, yıl dönümü. Bu en ama en kötü yıl dönümü logosu olabilir. O ne, el sallıyorlar. Sevmedim. Teslim. Bir kere, iki kere, üç kere. Allah kahretmesin. Uçalım arkadaşlar. Allah kahretmesin, anladın mı? Anladınız mı? Hiç geçemiyorum bir de. Geçip gelse miydi? Nasıl yapacağız? Hı, az kalsın düşüyordum. İşte 2023 PKXD logosu da böyleymiş. Bu ne? Çok sıradan. Niye Jenny var? Jenny. Bu arada PKXD Üniversite'nin hesabını Jenny yönetiyor. Hele şükür en güzel, en güzel, en güzel diyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü ben 2024'te PKXD'ye başladım arkadaşlar. Ve tabii ki de daha da güzel. Akaba evet. 2025'te yine değişmemiş. Bir güncellememiz vardır. Şurada da güncellememiz var arkadaşlar. Şimdiki güncelleme. Biliyorsunuz. Nasıl çıkacağız? Allah kahretmesin. Hiç de beğenmedim. Hiçbir güncellemeyi beğenmedim. Hadi direkt tutalım. Ellerinizi tutun. Ben tutuyorum. Tamam. Tuttunuz mu? 3, 2, 1 beraber. Tamam. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere. Attı fırlattı kalbimi. Şimdi güncellememizle bir fotoğraf çekinelim. Hatta şimdi güncelleme.
Happy birthday. Admin var burada. Acaba ne diyor? Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. 6 yılın kutlu olsun PKX'da. Kimin doğum gününü kutluyor belli değil. Yine. Çok saçma. Asuka çok seviyorum ben. Bu kızı çok güzel. Çok güzel. PKX'nin 6. yılı. Kutlamamıza hoş geldiniz. Bugün kutlama günü. Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır. Atış. Kolayı ben çok severim ama doğum gününde köfte ne alaka? Patlamış mısır ne alaka? Yemek yemeye bayılıyorum. O yüzden mi göbeğin şişmiş? Ben burada bir sürü shorts videosu, böyle shorts videoları, normal videolar. Böyle bakın bakın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Hoşçakalın. Yeni güncelleme bu muydu? Nereden kapatacağım ben ya da videoyu kayboldu. Bir sürü renk varmış. Hoşçakal.